Ben anlamadım hala.
Kanka paralı mı başlıyoruz, parasız mı?
Dur kan ha ha. Az direkt tabanca rounduyla başlıyoruz arkadaşlar.
Heh, tamam.
Bilginiz olsun. Her neyse onun yanı sırasında bu oyunu hatırlayanlar böyle eskileri yad edin, duygulananlar bir beğeni basarsa böyle yüz otuz biri kesiyoruz bu arada, bir yüz otuz iki bin beğeni olursa gerçekten oynamaya ara ara devam edecek. Günün ilk videosu nasıl bildiğiniz üzere zaten ekipman çekilişi de var. Yani kulaklık, mouse, klavye üç kişiye şansı verdiğimiz yapmanız gerekenleri hop hop hop. Ben benim adamı vurdum. Ben benim ya Friendly Fire'ı niye açtılar oğlum bunlar? Tamam.
Hakikaten aşağı.
Tamam, şafağı yatırdı mı?
Yatırdım abi, yatırdım.
Çok iyi beyler.
Bombayı kur.
Olsun olsun.
Bir dakika. Long kuruyorum.
Abi köprü altı var.
Long, long kuruyorum. Oha C S. Lan!
Ay. <laughs>
Emir! Lan! Ya Emir bana niye sıkıyorsun?
Abi şaşırdım karşımda bir anda bana bakınca. <laughs>
Friendly Fire'ı açanın Allah. Arkadaşlar taktik yapmam. Arkadaşlar siz bir beğenin. Bir yazın yorumlara da halledeceğiz. Ne alıyoruz? Eko muyuz?
Eko'yuz bence ya.
Oğlum eko yapıyoruz.
Eko muyuz?
Ekoyuz tamam.
No eko abi, ben rush. Full rush.
Yok yok gel gel flash alayım. Ben flash alayım abi.
No eco yes
Ben bunların
Al kanka.
rush.
hilesini biliyorum. İki flash'ım var. Gel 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 duvara saklan. Şuraya saklansana. Şuraya. Gel gel.
Tamam.
Bir dakika. Geç geç tam karşıma geç. Yo yo gir içeri, arkadan gelebilir. Gel gel gel. Tam bir C S Fenerimiz bile var arkadaş. Gerçekten özledim ya. Eskileri yad etmeye devam edeceğiz böyle nostalji. Tamam tamam ses verme.
Kanka önden giriyorum.
Bir... Lan!
Bomba attı. Sağda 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 körüm.
Lan
Göremiyorum, göremiyorum.
Körüm.
göremiyorum göremiyorum.
Hala körüm.
Ya. Hay ebeni, körünü, geleni geçeni. Yok abi.
Aga be.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Sikeceğim belalarını.
Ateş etmiyor abi
Az
<laughs>
benim silah.
kaldı. Ah.
Oğlum biz niye? <laughs> Dur tamam. Çek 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 çek. Tamam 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 tamam.
Ya ben işte diyorum şu Elo, Elo Dog modu çok sıkıntı mod ya. Gel ya gel.
Ama madem öyle oynamak istiyorlar, biz de öyle oynarız abi, sıkıntı yok.
Madem öyle oynuyorlar arkadaşlar. Çok güzel kanka.
Tam bu gitti. Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Gel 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 gel. Kör attı bakma.
Flash attı, flash attı.
Bunlar körlü oynuyor ama.
Hay körünü.
O ne öyle ya kör mör.
Flash attı.
Restartlayacağım bu arada oyunu, haberleri yok. Tamam ya veririz, bizden bir tanesi girer bu video. Ben de şu an elim ayağım titredi. Bak. Ay.
Nerede bu? Bombayı mı tutuyor? Oğlum.
Abi arkalıyor ya.
Ya Emir sen git, sen git konuşsana. Ben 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 kayıtları durup tekrar açacağım.
<laughs> Bak.
Ben kaydı durdurdum. üç yüz altmış.
Ben de durduruyorum.
En, en sonki yaptığım kayıt zaten giriş boktan bokun leşi.
Evet evet.
Tamam abi, ben, ben gidiyorum abi.
Kötü oldu ya.
Emir sen bir git. Vallahi gidip belalarını sikeceğim şimdi. Az kaldı.
Bakıyorum valla.
Şafak. Barış abi
Ha.
Lan yürü git lan buradan.
hüküm, hükümdarlık, hükümdarlık açıp hükmedecek, haberiniz olsun.
Efendim Emir?
Yani o <laughs> o modda Eludo Elo aynen zaten restartlayacağız.
Aha. <laughs> Sinir mi?
Yani şey yapın. Ya o alacak videoyu böyle oynarsanız ben direkt şey olarak konuşuyorum.
Oğlum direkt takımları değiştirelim o zaman bak. Siz biraz güçsüz oldunuz oğlum.
Ya da Elodog oyna Elodog oynamayın.
Bence takım tamam, okey okey.
<laughs> Biz direkt e-spor maçı gibi oynadık ama.
Ya yok, güçsüz Barış abi Blood kötü oynamıyor.
Yok long'dan geliyorlar, mid'den geliyorlar.
Siz Yeiso ve Vuzi şeysiniz.
Oğlum ben bir şey yapmadım ki. Bir
Oğlum <laughs> tamam da bir şey yapmadık ki lan.
Ama, ama işte yani.
Vallahi bir şey yapmadım.
Sizin tilt oldu. Giremedi ya videoya.
Tamam o zaman bir restleyelim.
Öyle.
Tamam, satıyorum.
Ya anladınız siz Şafak. Sen
Evet, oğlum ben de tam o sırada <laughs> Barış abi öldürdüm sıkıntı.
<laughs> Hadi iyi eğlenceler. Sö- söyle söyledim abi, söyledim.
Aç, kapı aç yapmalarını gir söyledin mi?
Dedim Elodog oynamayın yani bu kadar.
Tamam. Kay kaydı al. Tamam ben giriş yapıyorum. İş oğlum bir buçuk dakika timer var. Çok hızlı giriş yapmam lazım. Allah'ım.
Tamam.
Sakin. Yapıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barışcan. Yepyeni bir Manyak Squad Psycho dedik. Eskileri yad ettiğimiz böyle yani duygularınızın darmadağın olacağı böyle artık nasıl bir işte bak. Yok yapamıyorum girişi. Bir daha restart. Go restart.
Oğlum şu para alma alma süresini otuz yapın.
Şey konuşmalar kapalıdır diyor. Nasıl yani? Yapamadım oğlum, yapamıyorum. Giriş yapamıyorum. Yapamıyorum, anladın? Yapamıyorum, giriş yapamıyorum. Emir bir seslen. Ha, Bulat seslensin gelsin. Bir dakika. Tamam, Friendly Fire halinde daha açık. Abi çünkü video yetiştirmem lazım ve istemiyorum yani C S'ye girmişken de boktan bir giriş yapayım falan. Oluyor yani, anladın? Yok bir giriş güzeldi. Emir'in o zıpladığı giriş güzel. Şey işte tutmayın beni muhabbeti iyiydi.
Heh.
Kapattırdım bunları.
Söyledim. Ee, rest gelecek şimdi.
Aa!
Ne oldu lan?
Emir, Emir kaç.
Hadi.
Abi e, <laughs> bak şimdi abi bak. Hop.
<laughs> Oha.
<laughs> Hop.
Kaydırdı, tekrar başlat.
Abi durdurdum. Durdurdum kendini.
Ne oluyor şimdi?
Başladı mı?
Ha. Başlıyoruz, başlıyorum, başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barışcan. Yepyeni bir Manyak Squad Psycho dedik, böyle duygulanacağınız bir C S videosuyla, yalnız C S G O değil, onun altını çizeyim, böyle gördüğünüz gibi C S bir nokta altı moduyla sizlerin karşısından böyle bir eskileri yad edelim dedik. Bir nostalji yapalım dedik, baya baya duygulandırdığınız farkında, biz baya duygulandık, yayındakiler de aynı şekilde. Yanımda gördüğünüz gibi burada bir tane bir adet Emir var. Onun yanında Blood Rapper var, Wolf Team'in King'lerinden. Gerçi Vuzi, Yeiso ve Şafak var abi. Bizimkilerle böyle kendi aramızda bir üç ve üç atıyoruz. Dust'ta eski Dust bilenler bilir. Ama tekrardan söylüyorum. Bu video için mükemmel bir beğeni bekliyorum. Gerçekten nostalji gün. Bence long'dan gitmeyelim kanka, güçler long'u.
Tamam. Short olabilir.
Mid'den gidelim direkt.
Mid olabilir.
Short, short mid dolar. Gel gel gel. Baksana abi gerçekten.
Geliyorum abi, neredesiniz ulan?
Short'tan gel ya. Gel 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 gel.
Gizli gizli abi.
Dur, dur, dur.
Bomba bendeymiş.
Sen ne bomba? Kur kardeşim kur.
Bende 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 bende.
Kur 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 kur.
Koruyun kanka.
Ben arkalamalarını bekleyeyim mi abi?
Tamam.
Atıyorum C dördü. Bomb has been planted.
Hop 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 hop. Tamam. Long'da var bir. Bir long'da var. Hatta iki var long'da.
Aa tamam, arkaya vurdum abi, arkaya vurdum.
Emir. Emir halledersin. Long geliyor. Tamam.
Canı çok az.
Can az, can az, can az halledersin. Emir. <laughs>
Aa bıçakladı. <laughs>
Yes be!
Abi kolsuzluk, kolsuzluk o kadar bir fazla ki adamlar direkt ya ulan Emir, ulan Emir. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere her gün yaptığımız bir günün ilk videosunda ekipman çekilişi var. Mouse, kulaklık, klavye verdiğimiz. Ona da katılmak için videoyu beğenip abone olduktan sonra tüm bildirimleri açarak yorumlara Instagram adresini yazmanız gerekiyor. Her akşam ben zaten Instagram'da açıklıyorum hikayemde. Bilgi dahilinizde olsun. Gel gel gel.
Dur kanka, bizi bekle. Heh.
Oğlum yapmamız neyse.
Ana mermi almayı unutmuşum.
Lan gel, lan gel gel gel. Mitubi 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 gel. Fener bak, Fener var, Fener.
Aç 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 feneri.
Dur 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 dur.
Abi gizli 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 gizli.
Solda. Solda.
Gel, geldi geldi.
Dikkat et.
Kapıda kapıda. Emir.
Solda çok yakın, çok yakın.
Emir Fener'i kapat. Oğlum adam desert lan lan. Emir shotgun mı lan o?
Aynen abi, neredesiniz? Neredesiniz?
Ben öldüm öldüm. Emir arkanda var. Arkanda arkanda. Var orada, orada adam var.
Çok iyisin Emir.
Oha.
<laughs> Aa mermim bitti mer mermim bitti mermim bitti.
Emir midde adam, midde.
Adam.
Silah yok mu?
Emir yardım lazım.
Geldim geldim, nerede?
Emir.
Midde sağda, midde sağda.
Hadi.
Vur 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 Blood vur.
Oğlum. Oğlum işlemiyor. Yemin ederim işlemiyor.
Abi yok yok, zayıf takım arkadaşı, ben böyle bir şey görmedim.
Yo.
Oğlum işlemiyor. Allah çarpsın işlemiyor. Allah çarpsın işlemiyor.
Aa bir de şafa öldü.
Oha.
Aa, aa.
Adam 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 desertte.
Can burayı koy. Can burayı koy. Bu ne?
Abi adam adam lan mermi alamıyorum. otuz mermilik sadece. Lan gel ya. otuz mermilik sadece bu var. Aldım aldım alamadım, sıkıntı çok büyük bu arada. Gel gel gel.
Bak gel buraya. Gel buraya.
Arkandayım abi, arkandayım.
Zıpla, zıpla üstüme. Zıpla.
Aa. Heh.
Uç, ha, zıp. Çık.
Çıktım abi, çıktım çıktım.
Bulat, Bulat. Sen de geç şöyle.
Ben gel.
Ben de zıplayacağım üstüne.
Gel.
Eğil, eğil.
Böyle heh, gel abi.
Eğil.
<laughs> Tamam.
Ben de böyle durayım mı?
Şşş, sessiz.
Ben de böyle.
Nerede bunlar? Gelmeleri lazım bu arada. Ne oldu lan?
Aa.
Oğlum biz biz T'yiz lan beyler, bizim gitmemiz lazım.
Tamam. Tamam daha dakikamız var, dakikamız var. İlla raşa çıkacak kardeş. Bak ben eski C S, hepimiz burada eski C S'ciler. İlla bir tanesi raşa çıkar. Tam bir heval pusu ha.
<laughs> Pusunun klasına bakar mısın? <laughs> Bu pusu için bile yüz bin beğeni.
<laughs>
<laughs> Canım sıkıldı abi benim.
Kaç saat, kaç saniye çıkıyoruz?
Oğlum gidelim bence artık beyler.
Abi son otuzda koşmamız lazım. Bence gelmeyecekler.
Oğlum niye?
Beyler bence de gel.
Aa, gelmiyorlar lan.
Ben gidiyorum. Gel gel gel. Silah alan kim var? Arkamdan gelsin.
Saygısı yok abi kendilerine.
Ben, ben benim
Burada sağda sağda. Çok iyi.
Tamam. Şafak düştü.
çok iyi.
Bomba kimde? yirmi saniye.
Hop! Bana bomba yap, bana bomba yap.
Bomba bende.
At bombayı.
Emir.
Aa!
Bomba bende değil, bende değil. Kanka gel
Tamam, kuruyorum,
Yoldan geçerken öldüm.
kur, gel kur, gel kur, gel kur.
kuruyorum. Dur, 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 dur.
Abi şeyde köprü altı.
Evet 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 evet.
Ulan herhalde
Short olabilir.
evet evet çok çok bekle.
Lada Longa bakıyor.
Abi nereden gördü?
Ay.
Ulan halledersin lan.
Yukarıda o da. Patlayacak patlayacak.
Tamam. Güzel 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 gayet iyi.
Gayet güzel abi, gayet.
Ben aç.
Abi gene aynı taktiği yapmadık mı? Gelirler bu sefer.
Gelmiyor gelmiyor artık ne yapıyorlar?
Kanka Colt istiyor.
Ne o? Dur lan.
Colt Colt.
Olur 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 olur. Ne yaptınız bana bu çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Colt attım.
Gel abi gel. Oğlum Emir gelmiyorlar oraya. Vallahi gelmiyorlar.
Abi tamam, birazcık vuralım abi o zaman onları.
Short veya mid de deneyebiliriz.
Round öndeyiz zaten.
Bak bak smoke tak. Aha sağ solun gidiyor.
Rushlıyor.
Aa, duydum duydum duydum. Burada burada burada. Aa, kaptan vurdu.
Tamam.
Çok iyi kanka. Girebiliriz.